Şimdi Hasan Emanet'e gideceğiz efendim. Geçtiğimiz haftalarda kendi iş yerinin önünde karşıdan karşıya geçerken bir aracın çarpması sonucu yaralanmıştı ciddi olarak. Hem kafasında hem omzunda hem ayağında vardı. Ayağında üç kırık oluşmuştu. Sevgili Hasan Emanet bu hafta teşekkür açıklaması yaptı. Karasu'nun sevilen iş insanlarından Hasan Emanet geçtiğimiz haftalarda söylediğim gibi kaza geçirmiş, Yenikent Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Yoğun tedavi sürecinin ardından taburcu edilen Hasan Emanet evinde istirahat, istirahata çekilerek sağlık durumunda düzeltmeye devam ediyor. Kazanın ardından Karasu'da geniş bir kesimden geçmiş olsun mesajları yağmıştı. Karasu'nun birçok iş insanı, siyasetçisi, esnafı Emanet'e desteklerini iletmişti. Emanet sevenlerine duyduğu minnettarlığı bu kez teşekkür mesajıyla dile getirdi. Sayın Emanet yaptığı açıklamada bu zorlu süreçte beni yalnız bırakmayan, arayan, mesaj atan, ziyaretime gelen, dualarını esirgemeyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, İyi ki Karasu'dayım, Karasu'dayım ifadesini kullandı. Emanet'in evine moral ziyaretleri de devam ediyor. AK Parti eski ilçe başkanı Hasan Yavuz Yiğit, eski e, meclis üyesi Sabri Aslanbay, e, mevcut meclis üyesi İsmet Yavuz Yiğit, Karasu'nun değerli esnafı Mustafa Aksoy, Hasan Emanet'i evinde ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Bir de resim paylaştılar. Bizler de Kanal Karasu ailesi olarak bir an önce Hasan abimizin sağlığına kavuşup işine doksan dokuzdan beri devam ettirdiği Hasan Emanet Sigorta Acentesi'nde onu görmeyi dört gözle bekliyoruz. Buradan söylemiş olalım.